Güleriz ama.
Balya topluyoruz amına koyayım ya. Siki.
Bak.
Merhaba amına kodumun veletleri.
Berkay getirme daha.
Getireceğim abi.
Abi git git getirme. Valla boşa indirirsin.
O zaman ben depoya gidiyorum. Gelen gelsin.
Git depoya götür amına koyayım.
Oğlum gidek uyuyak sabah olsun bari.
Siki.
Gelin ama. Getirin römorku.
Bu yatak var mı?
Dur kanka. Speed test yapıyorum altta Berkay.
Oluruz.
Abi bari şunları bitirelim de dur. Ana, güzel.
Ben de su almam. Susadım amına.
Abi bunu sen götür eve ha.
Ben oyunda bir karakter susadı. Ben değildi ama. <laughs>
Enes düşme ya.
Ya kanka çalıştığım kombine baksana Ömer şu. Kombinime bir baksana.
Ya oğlum sen niye kabanla geldin? İş, iş yerine.
Kanka ben resmi <laughs> amına koyayım. Bir tane attım, üç tane düştü hemen.
Resmi diyor. Abi bir dur.
Abi, abi bir tane atıyorum, üç tane düşüyor öyle yapınca da.
Böyle koyun böyle koyun.
Ya bu bloklanma beni.
Bloklama beni. Tam öyle duruyor hemen.
Benimkileri <laughs> Dur dur şu ikisini de atalım dur abi dur. Elimizde var birkaç tane. Bunların hepsi mal.
Abi arkamdan gelin düşerse alın.
Hop.
Oyun gibi ananı. Ya amına kodumun salağı ya.
Abi buradan var ya yarısı bile düşsün oyundan alt F dört atar silerim oyunu.
O siktir. Tıkadım gördün mü? Gördün mü bak. Dur dur hop.
Abi pink var.
İyi iyi iyi. Şey abi biraz şey Amınoğlu tuning gibi oldu. <laughs>
<laughs> Abi bunu da yaptım.
Kanka düzensiz ya.
Abi yok yok düşmüyor düşmüyor düşmüyor. O ping şey tek tek koyduk ya.
Ha, ben arkama bakmadan gidiyorum.
Git git o şey kendimiz tik gibi koyduk ya onun yüzden abi.
Git bak.
Yoksa öyle değil.
Ha, size arkadan söyleyin durun dur derseniz durun.
Yok yok düşmüyor, devam et. O düşmez, ben sürdüm ya demin.
Hızlı gideyim mi?
Hı hı. O görüntü bug'ı işte abi, tek tek koyduğumuz için, düzenli koyulmadığı için.
Abi balyalar önüme düşüyor.
Ha ileri geri yapıyor değil mi? Bakayım düşmüş mü hiç? Yok abi düşmemiş, devam et. Seni geçeceğim abi. Bir tane düştü o yandaki. Önemli değil.
Nakletme.
Dur durayım mı?
Devam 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 devam.
Aa Berkay bir dakika.
Bir tane ya, bir tane devam et amına koyayım ya. Bunun bir tane indirmesi var. Amına koyayım, Suriyeli gibiyiz ya.
Berkay şuna bak. Bir traktör ön yükleyici ve balya çatalına ihtiyacı olur.
Abi koşarak seni geçiyor.
Kanka görmüyorum ki siktiğimin yolunu.
Taşınması gereken sadece birkaç balya varsa onları tek tek satış istasyonuna ve hayvan samanına getirebilirsiniz.
Gel abi gel.
Kanka işte bize traktör şey lazım.
Daha fazla balya taşımak istiyorsanız balya yükleyici kullanmanı öneririz.
Direksiyon toplamıyor abi bu. Seni geçiyor mu amına koyayım? Baksana abi. <laughs> Geri geri.
Ee, balya arabasını
Tamam işte o doksan.
Aynalardan gidiyorum abi, aynalardan.
taşımak istediğin balyayı
Kanka hiç görmüyorum.
Nasıl görmüyorsun abi?
yükleyebileceğinden emin ol.
Parlaklığı arttır biraz.
Berkay diş böyle iki.
Öyle değil ya.
Kanka bak şimdi olay ne biliyor musun? Hadi o dişi aldık. Bu amına kodum balyaları neye koyacağız biz ama?
Oğlum hep yerde bir sürü var.
Yok abi.
O bizim yeşil arabaya koyuyoruz.
Ha, yandakiler düştü abi. üç tane düştü, bir şey olmaz.
Kanka yeşile konmuyor kanka. Biz o bala göte getiriyoruz biz o bu arada.
Abi üç, dört, beş tane düşmüş. Sıkıntı değil.
Ondan mesela var ya bak satma yerine götürelim. Ondan boşaltamayız. Gene böyle el el elle elle mi bu atacağız amına koyayım şeyi.
Ön yükleyici.
Yok kanka bu el bir kere olur, iki kere olur. Üçüncü olmaz.
İşte aynen. O yüzden de bak şimdi mesela depoya getireceksin ya onu. Getiriyorsunuz ya gel.
Depoya da indireceğiz.
Ha, şimdi elle tek tek atacağız içeri amına.
Berkay, ön yükleyici çeşitli malları istifleyip yüklemek için kullanılır. Bak bir şey söyleyeyim mi?
Tamam kankacığım. Bak ben onu geçtim.
Şundan bir tane çekelim.
Çek. Olay o değil. Neye koyacağız amına koyayım? Al gel şimdi indir bombacı bunu aşağı. Açtın mı remorkunu?
Bastım. Ha indim.
Ömer bir dakika bir bakalım bir dakika.
Aç
Ön
Balya
remorkunu.
yükleyiciler.
çatalı.
Heh, at bu tarafa doğru amına koyayım.
Ha bu demek Ömer şey bu.
İyi lan bombacı böyle dipten tut. Yiyor amına koyayım bak oluyor. Bu tarafa lan bu tarafa. Heh, at bu tarafa doğru amına.
Çatıya gitti bir tane.
Heh.
Yuvarlak balya. Bu alet balya.
Balya kepçesi diye bir şey var Ömer. bin yedi yüz liraya bak. Şeye gir. Nokta dönüşü yükleyici aletleri var bak. Balya yükleyici var. Bak balya kepçesi.
Palet tutucu.
Bak nokta dönüşü yükleyici aletleri. Palet tutucu değil. Onun sağındaki balya kepçesi var. Yuvarlak bir şey.
İşte
Bak o yüksek ihtimal bizim dedi, bizim ihtiyacımız olan o. Bu tekerlekli aletlere bak. Balya çatalı var. Öbüründe solda tekerlek.
Balya çatalını buldum. Onu alayım mı? Bence o güzel.
Bir dakika bakalım mı?
altı yüz.
Bekle mi? Alçak yükleyiciler var.
Oğlum ön yükleyici almak zorundayız. Bak bir şey söyleme. Ben buldum. Bir dakika.
Tamam haklısın da dur bakalım bir ona göre al. Başka bir şeyler de bakalım. Yani körü körüne almayalım.
kanka para yok para. seksen bin euro var amına.
yetmiş beş kaldı aldı amına koyayım.
Bekle bekle. Ben çözdüm iş.
Bekle diyorum ama.
<laughs> Ya abi Berkay şu bombacının adı küçük götçük var ya. Onu satın Allah aşkına.
<laughs> Onu satın ama.
<laughs> Satın onu amına koyayım.
Gün gelir.
<laughs> Oğlum küçük götçü satın onu.
Lazım olur. Kanka gö- satın alırken o kadar küçük görünmüyor biliyor musun?
Bunlar <laughs> Tavuk, tavuk
Bak
Abi hiç demiyor musun lan bu çocuklar bu kadar
yumurta şimdi.
satın almaya git yemin ederim o küçüklükte değil.
para veriyor. Abi hiç şey demedim lan bu çocuklar bu kadar para veriyor. Böyle böyle şeyler alıyor. Bu üç bin beş yüz bu çok ucuz değil.
Çok ucuz abi.
<laughs> Almış. Sik kadar.
Yarın iki yüze noter.
Şimdi burada uyuyabiliyor muyuz? Yat.
Aa, uyuyalım artık kanka. Gö- gözüm ağrıdı.
Be çok az bekleyin gidiyorum.
Ama
Kanka yatak yok ki amına koyayım. Dur yatak al.
ev nerede?
Yok ki.
Ev bu mu? <laughs> Yok. Allah.
Aslında elimizde hazır para var da bir yerde. Saklıyorum ben. O bizim Berkay.
Bu orospu gömü, gömü falan buldu ha bence Berkay.
Yok yok. Bizim buğdayları satmadım ben. Hala duruyor. Tren istasyonu.
Sat amına koyayım ya.
Tren kiralayıp satıyorum Kerem. Daha fazla para alıyorsun.
Hay amına sokayım senin amına koyayım. Ev nerede? Ben ev yapacağım.
Al yaptım amına.
Çadır,
Ya amına koyayım.
Oyuncu çık şuradan amına koyayım.
İnşallah çadırı.
<laughs>
Amına koyayım.
Ananı sikeyim. Berkay kredi çek.
Yap yapacağın evi sikeyim Berkay. yirmi bin.
Faiz kanka.
De- devlet veriyor mu?
Uyu uyu.
E nasıl yapıyoruz? Ha.
Bu ne oğlum?
Kabul et.
Uyu uyu uyu. Tamam ben su alıp geliyorum dur.
Adam harbi yorulmuş amına. Oo, buralar iyi olmuş abi.